Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine aynısı gibi mega kutu açılımı yapıyorum. Bu aralar çok mega kutu açılımı yapıyorum. Belki bir şey çıkar diye belki like bekliyorum. Evet, aynısı gibi. Arkadaşlar sen çıkabilir, Leon, Spike, ondan sonra Byron, Squad, her neyse çıkabilir. Her neyse işte. Hadi o zaman hemen basalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben sayısına bakmıyorum. Evet. Bakmıyorum sayısına. Arkadaşlar altı mı yazdı gerçekten? Arkadaşlar altı yazmış. Aksesuar verdi. Şunu ver. Ay bu bende var zaten. Şunu verse sevinirdim. Ya da şunu. Ya da şunu. Bu bende var zaten. Biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada videoma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? Çilin aksesuarlarını tamamladık. İsterseniz sekiz yüzde maxlayacağız. Çok istersek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.